Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köprü hareketini göstereceğim. Diğerki videomda köprüye düşmeyi öğretmiştim. Şimdi köprü hareketini yapacağım. Biraz değişik oldu. Nedeni şu, çünkü bir tane takipçim köprü videosu atar mısın dedi. Ben de onu kıramadım, yaptım. O yüzden biraz değişik oldu. Ama olsun. Yapalım o zaman. O zaman köprü hareketini bu videomu izleyin. Ondan sonra köprüye düşmek istiyorsanız köprüye düşme videomu izleyin. O zaman hazırsanız başlayalım. Hemen bilekleri çevirerek başlıyoruz. Köprü için en temel hareket biri bu. Kol çevirme. Şöyle kafayı döndürme. Şimdi şöyle her videomda başında yaptığım şey. Çünkü egzersiz en güzel şeydir. Evet, çok güzel. Şimdi ayak uçlarımızı yapıyoruz. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar şu şekil açtık biraz ayaklarımızı. Biraz daha açın. Şöyle, hatta ilk önce şu şekil duralım. Aşağı doğru inelim. Şuralar açılsın diye. Eliniz değmese de şurayı tutabilirsiniz. Evet, çok güzel. Şimdi şu şekil açtık bacağımızı. Omuz omuz
genişliğinden.
Birazcık daha fazla açalım. Şu tarafa. Biraz ortaya gel. Şimdi bu tarafa. Ortaya gel. Ve kalk. Şimdi yerde oturup egzersizlerimizi yapalım. Yere oturduk. Şu şekil. Evet. Çok güzel. Şimdi şöyle. Evet, şimdi diğer ayağımızı yapalım.
Çok güzel. Zaten köprü hareketi kolay. İlk yapışta da olabilir. Evet. Şimdi güzelce bir yere uzanalım. Yani uzandık. Çok güzel. Sağlam ve yumuşak bir şeyde yaparsanız daha rahat edersiniz. Ve sonra kolum şu şekil. Herkesin hatası şu oluyor. Kol ya böyle oluyor ya şu şekil oluyor. Nasıl yapıyorlar? Şu şekil. Hani böyleyken çeviriyorsun. Koyuyorsun. Tam yüzümün yanında, omuz kısmında. Diğer el de aynı şekilde. Ayaklarımı kendime çektim. İlk önce şu şekil yapacağız. Kol hazır. Kafanı yere koy. Bekle. Sonra kaldır. Ayaklarım şu an yerde. Kaldırdım. Kollar dik, şöyle değil, kırık değil, dik. Bir duruş. Evet. İlk başlarda eminim ki kollar yanacaktır. Özellikle sırtınız o gün ağrıyabilir. Böyle bir hareket zaten değişik bir hareket ve bence gayet güzel. Sadece bunda bir ağırlık lazım. Yani ağırlığını taşıyamayabilirsin ya da taşıyabilirsin. Böyle bir hareket. Bu arada biri esnekliği nasıl kazandı dedi. Ben de onu cevaplayayım hemen. Esnekliğimi hiç bırakmadım. Hep devam ettim. Ve kendime güvendiğimden dolayı bu esnekliklere zaman verdim. Zaten YouTube açmamın nedeni de bu. Ben çok fazla boş kalmayı sevmediğim için bu YouTube kanalımı açtım. Eğlenmek için. Bu arada 200 olduk. 200'den daha fazla sanırım. Tam hatırlamıyorum. Tüm emekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Evet. Arkadaşlar videonun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Size